Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma şimdiden hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Kapadokya'da balon turuna en uygun şekilde nasıl gidilir, bundan bahsedeceğim. Bence balon turu yapmak için en doğru tercih Kapadokya'ya bir tur ile gelmek olacaktır. Çünkü tur kapsamında hem bölgeyi gezip görme şansınız oluyor, hem de balon turu genellikle bu paketlere dahil ediliyor. Ve balonlar gün doğumundan hemen önce havalandığı için bizi de otelden sabah saat 4:20 gibi almışlardı. Balonun alt kısmında yolcuların durduğu bölüme sepet deniyor ve sepet de genellikle bölmelere ayrılmış oluyor. Pilotun olduğu yer ise ayrı bir bölmede. Bu bölmeler uçuş sırasında yolcuların dengeli ve rahat bir şekilde durmasını sağlıyor. Kapadokya'ya gitmek için en ideal aylar Temmuz ve Ağustos ayları. Çünkü hava genelde sıcak, güneşli ve yağmursuz oluyor. Ben geçen sene yani 2024'te 30 Ağustos'ta gitmiştim. Tabi sadece yaz değil, diğer dönemlerde de oldukça güzel oluyor. Ama unutmayın, kış aylarında hava koşulları nedeniyle uçuş iptalleri daha sık yaşanabiliyor. Gökyüzünde geçen o zaman gerçekten inanılmaz bir deneyim sunuyor. Kapadokya'daki balon turları genelde euro cinsinden fiyatlandırılıyor. Yani euro ne kadar yüksekse ödeyeceğiniz ücret de ona göre artıyor. Uçuş genellikle 45 dakika ile 1 saat arasında sürüyor. Sizleri araba ile bindiğiniz zamanki ekip turunuz tamamlandıktan sonra da karşılıyorlar. Videonun sonunda da göreceğiniz gibi turunuz tamamlandıktan sonra şarap patlatıyorlar. İsteyen alkollü, isteyen alkolsüz içebiliyor ve sizlere balona binme sertifikası veriliyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yorumlarınızı aşağı bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.